Burada bak işte hepsi. Şuradaki nöbetçiyi de değiştir. Diğer arka taraftakileri de bak, tamam mı? Hadi bakalım.
General Barrett da sizi bekliyordu. Hemen geldiğinizi haber vereyim.
Dur. Haber vermene gerek yok.
Ben de neden hala gelmediğinizi soracaktım. Lütfen içeri girin. Anlatacak çok şeyiniz olmalı. Evet Bay Cox. Sizi dinliyorum. Bu rezaleti nasıl açıklayacaksınız ve ben Bombay'dakilere raporumda ne yazmalıyım?
Açıklanacak bir şey yok general.
Sizi benimle dalga geçmekten men ederim. Derhal bir açıklama yapın. Nedir bu rezalet? Türk esirleri kaçırıldı. İki düzine zayiat ve esir verildi. Bütün bu işlerin sorumlusu olarak karşıma geçmiş, açıklanacak bir şey yok diyorsunuz.
Muhbirim beni sattı.
Bay Cox, Bay Cox. Sakıncası yoksa muhbirinizin kim olduğunu sorabilir miyim? Yoksa Musab mı? Arap ve Müslüman olan Musab mı? Çok akıllı olduğunu zannediyorsun ama Türklere ve Müslümanlara güvenilmeyeceğini bilmiyorsunuz. Büyük Britanya sizin bu cahilliğiniz yüzünden bütün dünyaya rezil oluyor Bay Kurt.
Eğer ortada bir rezalet varsa suç ortağı olduğumuz bir gerçek general. Paylarımızı konuşalım.
Benim payım mı? Sen ne saçmalıyorsun?
Evet general, sizin payınız. Ben size esirlerin naklinin durdurulması gerektiğini söylemiştim. Siz beni dinlemediniz ve onların gönderilmesinde ısrar ettiniz. Bu hatanızı görmezden gelemem.
Benim tek hatamın ne olduğunu mu duymak istiyorsunuz Bay Cox? Söyleyeyim. Benim tek hatam sizin aptalca planınıza izin vermekti. İngiliz askerlerini esir kılığına sokup pusuya yatmak. Ne dahiyane bir fikir. Sizin egonuz yüzünden bu haldeyiz Bay Cox.
Sizin ego dediğiniz şey general, İngiltere devletinin bu topraklarda başarılı olmasını sağladı.
Evet, doğru. Ve başka birçok şeyi daha sağladı değil mi? Mesela Türk esirlerini elimizden kaçırmak, onlarca askerin ölümüne sebep olmak.
Yanılıyorsunuz general.
Konuşma bitmiştir Bay Cox. Bundan sonra esir kamplarıyla ilgili hiçbir düzenlemeye müdahil olmayacaksınız. Lütfen kendi...
Çöplüğümde öteyim. Askerler savaş zamanlarında kendi nezaket kurallarını kendi yazıyorlar. Ama şunu bilmenizi isterim general. Benim çöplüğüm çok büyüktür. Yıllardır Mezopotamya'da hem de. Sizden önce kaç generalle çalıştığımı... Şu anda kahrolası cümleyi toparlayamıyorum. Ama siz benim ne demek istediğimi anladınız. Akademide metin tahlili okuduğunuzu zannediyorum general.
Bu bir savaş ilanı Bay Cox.
Zaten savaştayız general. Sizi bilmem ama ben Britanya İmparatorluğu, Hindistan İngiliz Genel Valiliği adına Osmanlı'ya karşı savaştayım. Bir de İngiliz generaline karşı savaşta olmamı beklemeyin. Bunun bedelini çok ağır ödeyeceksin Musab.